Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhurbaşkanı aday adaylığı başvuru sürecinde tek başvuru İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından gerçekleştirilmişti. C H P'de yirmi üç Mart Pazar günü Türkiye genelinde tüm C H P üyeleri sandığa gitti. Parti üyeleri dışında vatandaşlar da, on dokuz Mart sabahı gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'na destek olmak için kurulacak dayanışma sandıklarında oy kullandı. Ön seçim sonucunda Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlenmiş oldu.
Başladı. İzmit İlçe Başkanlığımız İzmit'imizin genelinde altmış dört tane mahallelerimizde ve ilçe binamızda bir adet de Yahya Kaptan Pazarı'nda olmak üzere toplamda altmış beş tane sandık kurduk. Sağlıklı, e, güvenli bir şekilde vatandaşlarımız gördüğünüz üzere yoğun bir şekilde oy kullanmaya başladılar. Tabii dün geceyi herkes uykusuz bir şekilde evlerinde televizyon karşısında geçirdi. E, sonuç ne olacak diye. Yani devletin baskıcı yapısı hala devam ediyor. İnsanların psikolojileriyle oynarcasına gece geç saatlere kadar adliyelerde, karakoldan, vatan emniyetten adliyede, e, vakit geçiriyorlar. Ama halkımız, e, burada bu coşkuyu yaratıyor.